Mekke, insanlık tarihine kadar süregelen bir geçmişe sahip olmakla beraber Mekke'nin insanlık için esas teşkil eden önemi Hazreti İbrahim ile İsmail Aleyhisselam tarafından inşa edilip hacca davet edilmesinin ardından ortaya çıkmıştır. Hazreti İsmail ile Hazreti Hacer'in İbrahim Aleyhisselam tarafından Mekke'nin çorak bir ağacın bile olmadığı, gölgeliğin bulunmadığı dağlar arasındaki çorak mevkisine terk edilmesinin ardından onların tevekkül edip Rablerine sığınmaların ardından inkişaf eden zemzem suyunun orada çıkmasıyla Yemen'den kaçmakta bulunan Amalika kavminin oraya iltica edip İsmail Aleyhisselam'la Hacer annemizden oraya yerleşme izni istemeleriyle başlayan bir hayata, bir şehre kavuşmuştur. Onların ardından gelen Cürhümlülerin Amalika kavmini oradan çıkarmasından ve oraya yerleşmesinin ardından İsmail Aleyhisselam'ın büyüyüp oradaki kabilenin reislerinden birinin kızıyla yapmış olduğu evliliğin ardından Mekke günümüze kadar süre gelecek dünyanın çekim merkezine, altın oran noktasına, kalp mevkisine yerleşecek ve insanların putperestlikten imanın, tevhidin birliğine ilticasına, dünyanın çekiciliğinden helallerin izzet ve şerefine hicretine, Allah'ın razı olmuş olduğu kulluk hayatına, daha da özlüsünce Allah merkezli bir hayata kavuşmaya bir talipgah olacaktır. Kur'an bu sebeple Mekke'ye Ummul Kura, şehirlerin annesi der. Bir anne şefkatiyle gelen herkesi kucaklar, kucakladıktan sonra onlara vahyi talim ederek dünyada da saadeti, ahirette de ebedi selameti kapılarını açarak onlara bunu bahşeder.